Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bu iki kolluk bitiminin nasıl işlendiği ile ilgili bir video çekiyorum. Bu kolluğumu iğne ile bitirme işlemini yapacağım. Bu kolluğumda ise tığ ile bir bitirme işlemi uyguluyorum. Ayrıntıları videonun devamında olacak. Kanala abone olduğunuz için, beğeni ve yorumlarda bulunduğunuz için ayrıca teşekkür ederim. Şimdi işlemeye geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ilk önce bu kolluğumuzun bitimiyle ilgili başlıyoruz. Bunun için şöyle bir iğne kullanacağım. Bu iğne bir kör iğne. Yani örgüleri dikmek için kullandığımız bir iğne. Şu şekilde kenara bırakıyorum. Burada başlarken ben düz işlediğimizde hafif bir açılma oluyor. O nedenle ilmek keseceğim. Bunu da hatırlarsanız eğer bir tarafını çift, bir tarafını tek yapmıştık birer şişlerde. Şurada tek yaptıklarımızı keseceğim ben. 8 çift üzerine kurmuştuk. Şurası 8 çift bir tekti. O fazla olan teki keseceğim. Dümdüz işliyoruz arkadaşlar. Şöyle başlıyorum. Şu şekilde dümdüz olacak şekilde işleyeceğiz. Toplam 5 sıra işliyoruz. Diğer ipimize artık ihtiyaç olmadığı için kestim. Çok farklı şekillerde bitim işlemleri var arkadaşlar. Ama şu kestiğim tarz benim beğendiğim ve sürekli kullandığım tarzlardan biri. Burası 8 çift, hiç karışmadım. Dümdüz ördüm. Şimdi bu ikinci şişime geçerken bir ilmeği keseceğim. Aynı renkteki ilmekleri kesmeyi tercih ediyorum. Şurada bir kesim işlemi yapacağım. Yani iki ilmeğimi aynı anda işleyeceğim ve bir ilmeğe düşüreceğim. Burada bir ilmek azaltmış olduk yani. Bu şişimizde 8 çift üzerine gelmiş oldu. Şu şekilde şişimi tamamlıyorum. Zaten bu örneğimizi yaparken bir şişimiz 8 çiftti, bir şişimiz 8 çift bir tekti. Arka kısmı da geçerken burası yine 8 çiftti, 8 çift bir tekti. Buradaki tekleri kesiyorum. Bu şekilde örerken birazcık daha dar olmuş olacak şu ağız kısmı, mola yapmamış olacak, yani genişlememiş olacak. Bu şekilde toplam 5 sıra düz işleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, 5 sıra düz işleyip geldim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4 ve 5. Bundan sonraki sırayı Bir ters, bir düz işleyeceğiz. Bir tane düz ilmek, ipimizi arkaya götürüp bir ters ilmek işleyeceğiz. İpimizi öne getireceğiz. Bir düz, bir ters işleyeceğiz. İpimiz arkaya, düz ilmek, ipimiz ön tarafa, ters ilmek işliyoruz. İpimiz ön tarafa. Bu şekilde bir ilmek düz, bir ilmek ters işleyerek sıramızı tamamlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir sırada bir ters, bir düz işledim. Ardından ipimi yaklaşık bir 60-70 santim kadar şu şekilde kestim ve içine iğnemi geçirdim. Şekilde içine iğnemizi geçiriyoruz. Bundan sonra artık iğneyle devam edeceğiz. Yani kesim işlemini iğneyle yapacağız. Şu şekilde başlıyoruz arkadaşlar. İki tane ilmeği içinden ipimi geçirdim. İpimi düzelteyim. İpimi geçirdim. Ardından şu şekilde şişimin üzerine tekrar sarıyorum ipimi ve tekrar aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Tabii diğer şişlerime takılıyor. Ve iki ilmeği birlikte bırakıyorum. Gördüğünüz gibi şöyle bir tomurcuk oluşuyor. Tabii siz çekiştirmeyin yaparken, eliniz ne çok sıkı olsun ne de çok gevşek olsun. İkinci ilmekte tekrar gösteriyorum. Şu şekilde iki ilmeğimi alıyorum ve ipimi çekiyorum. Şu şekilde şu aradaki kalan ip çok gevşek olmasın. Bu sefer çirkin görünür. Şu şekilde normal bir genişlik kalacak şekilde. Sonra ipimi doluyorum şişime ve tekrar aynı yerden iğnemi geçiriyorum. Ve çektim. Ardından şu şekilde gördüğünüz gibi tomurcuk oldu. Şişimden indirdim. Tekrar gösteriyorum. İki ilmek birden alıyorum ve ipimi çekiyorum. İpimi çektim. Aradaki mesafeyi ayarladım. Sonra ipimi şekilde şişime doladım ve tekrar aynı yerden iğnemi geçirdim. İğnemi bu şekilde ip tamamıyla çektim ve şişimin üzerinden indirdim. Tekrar gösteriyorum. İki tane ilmek aldım. Şekilde ipimi Çektim. Aradaki mesafe, ip mesafesini ayarlayıp ipimi şişime doladım. Ardından yine iki tane ilmeğimin içinden iğnemi geçirdim aynı yerden. Şu şekilde şişimin üzerinde ipimi çekip sıkıştırdım. Bundan sonra tek yaptığım şişimin üzerinden ilmekleri indirmek. Şu şekilde bir görüntü oluşuyor. Tamamıyla bitiriyorum ve geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 4 ilmek kala tekrar geldim. Yine burada gösteriyorum. Burada şu şekilde aradaki mesafeyi ayarlayıp ipimi tekrar doluyorum. Aynı yerden iğnemi geçirip bunu şu şekilde işledikten sonra çekiyorum. Son iki ilmeğimi de aynı şekilde ayarlıyorum. Aradaki mesafeyi ayarladım. İpimi doladım. Tekrar iğnemi aynı yerden geçirip son tomurcuğumu da yaptım arkadaşlar. Şu şekilde oldu. Burası bitirmeden önce şu şekilde hemen bir önceki tomurcuğun altına, evet, kayıttayım. Bir tomurcuğun altına ipimizi geçirdik ve şu şekilde aradaki mesafeyi de ayarlayarak ipimi burada sabitliyorum. Şöyle ipimi burada düğümleyeceğim. İçinden geçirdim ve ipimi burada düğümledim. İpim orada çok uzun kalmasın diye aşağıya doğru şu şekilde birkaç sıra aradan gezdirdim ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Kolluğumuzun bitimi bu şekilde oldu. Burada kesim işlemini yapmadan bir önceki sırada bir ters bir düz yaptık ya. Bunun nedeni şu şekilde kolluğumuzun ucu düz dursun diye. Çünkü dümdüz işlediğimizde öne doğru marullama şu şekilde yapabiliyor. Ama bir sıra bir ters bir düz işlediğimizde şu şekilde gördüğünüz gibi çok şık bir bitim meydana geliyor. Şöyle önünü arkasını göstereyim. Ben bu bitim işlemini çok beğeniyorum. Genelde bunu kullanıyorum. Evet arkadaşlar, ikinci bitim işlemini göstermek için bu kolluğumu kullanıyorum. Bunun örneğini daha önce işlemiştik. Kanalda bulabilirsiniz. Bunu işlemek için de 8 çiftten oluşuyor her bir şişimiz. Yani 16 ilmekten oluşuyor. Dediğim gibi biz birer ilmek kesiyoruz. Diğer kollukta ikinci ve dördüncü şişlerde birer ilmek kesmiştim.
Bunun gibi her bir şişi aynı olan bir kollukta yine isterseniz 2 ve 4'te kesebilirsiniz. Ama ben her bir şişte birer ilmek kesmeyi tercih ediyorum. Çok fazla böyle marullanmasını istemiyorum. Düz işlediğimiz zaman biraz daha genişliyor. Bunun gibi arkada tutup marullanma genişlemesini engelleyen bir sistemi yok çünkü düz işlediğimizde. Bunda da her bir şişten birer ilmek keserek yapmayı tercih ediyorum. Aslında ikisini de göstermek istedim. Yani isterseniz birer şişlerde iki şişte tek birer ilmek kesmeyi, isterseniz de her bir şişte bir ilmek kesmeyi ve bunların nasıl göründüğünü göstermek istedim. Ve bunun bitimini tığ ile tamamlayacağım. Şöyle bir tığım var. Şimdi başlıyoruz. Şekilde beyaz ile kolumun ucunun bitimini yapacağım. Başladım. Düz bir şekilde örgümü yapıyorum. Her bir şişimde bir ilmek keseceğim. Kesme işlemini tam burada yapıyorum. İki beyazı aynı anda işleyip bir ilmek kesmiş oldum aslında. Bu işlemi bütün şişlerimde uygulayacağım. Yani her şişimde bir ilmek bu şekilde keseceğim. Bu şişimi tamamladım. Diğer şişlerimi de tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, her bir sıradan birer ilmek kesip ilk sıramı tamamladım. Bundan sonraki 4 sırayı hiçbir kesme ya da arttırma işlemi olmadan dümdüz bir şekilde işliyoruz. Bu şekilde arttırmamız da yok, eksiltmemiz de yok. Düz bir şekilde 4 sıra işleyip geliyoruz. Yani toplamda ilk kesme sırası ile birlikte 5 sıra işlemiş olacağız. Tamamlayıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 4 sıra düz işleyip geldim. Yani toplamda 5 sıra işlemiş olduk. İlk sıramızda her bir şişten birer ilmek keserek yaptık. Ardından 4 sıra hiç kesmeden dümdüz işleyerek tamamladık ve son sıramıza geldik. Bu sırada kesim işlemini yapıyoruz ve ben bu işlemi tığ ile yapacağım. İlk önce tığla yapacağım için parmağıma ipimi doluyorum bu şekilde. Ardından ilk ilmeğimizi şu şekilde işliyorum arkadaşlar. Ardından tığımın üzerine 3 ilmek alacağım. 1, 2 ve 3. Ardından bu 3 ilmeği aynı anda şu şekilde birleştirip yapacağım. Sonra kalan 2 ilmeği aynı anda işliyorum. Ardından 3 zincir çekiyoruz. Burası başlangıç olduğu için şişler birazcık engel olabilir. Ardından tığımı şu şekilde aradan geçirip 2 ilmek geldi yan yana. Tekrar bunu birleştiriyoruz.
Bu ilk tomurcuğumuz oldu. Ardından 2 ilmek zincir çekiyorum. Yani 2 ilmek değil, 2 zincir çekiyorum. Sonraki işlemime geçiyorum. 1, 2 ve 3 ilmeğimi tığımın üzerine aldım. Ardından bu 3 ilmeğimi aynı anda tığda birleştirdim. Sonrasında kalan 2 ilmeğimi bir arada işledim. Ardından 3 zincir çekiyorum. İlmekler aklımda kaldığı için ilmek diyorum. 3 zincir çektim ve aradan tığımı geçirip ipimi aldım ve 2 ilmeğimi aynı anda birleştirdim. Araya da 2 zincir çekiyoruz. Tekrar gösteriyorum. 1, 2 ve 3. 3 ilmek tığımın üzerine alıyorum arkadaşlar. Ardından şu şekilde 3 ilmeğimi birleştiriyorum ve kalan 2 ilmeği de tekrar bir birleştirme işlemi yapıyorum. Ardından 3 tane zincir çekiyorum tomurcuklar için. Şu tam orada 2 ilmeği birleştirdiğimiz noktadan tığımı geçirip şu ilmeğimi alıyorum ve oluşan 2 ilmeği aynı anda iple birleştiriyorum. Ardından 2 zincir çekiyorum ve tekrardan 3 ilmek tığımın üzerine alıyorum. 3 ilmeği tığımızın üzerine aldık ve üçünü aynı anda işledik. Geriye kalan 2 ilmeğimizi de aynı anda işledik ve ardından 3 zincir çekiyoruz. Daha sonra şu aradan tığımızı geçirip ilmek oluşturuyoruz ve oluşan ilmekle diğer ilmeği aynı anda işliyoruz ve araya 2 zincir çekiyoruz. Bu şekilde işliyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Bütün ilmekleri bu şekilde işleyip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son 2 ilmeğimiz kaldı. 2 zincir çekmiştim. Aynen 3 ilmek alırken yaptığımız gibi 2 ilmeğimi şişin üzerine alıyorum. Tığımın üzerine. Ardından 2 ilmeğimi önce birleştiriyorum. Ardından diğer kalan 2 ilmeği birleştirdim ve 3 zincir çektim. Ardından tam şu aradan tığımı geçiriyorum ve birleştiriyorum arkadaşlar. Şimdi şurada bir boşluk kalmaması lazım. Burada bir zincir çekiyorum ve tığımı şöyle ilk başladığım ilmeği hatırlıyor musunuz? O ilmeğin içinden şu şekilde geçirdim. Kaydırma yöntemiyle şu şekilde içinden geçiriyorum. Bir ilmek çekiyorum ve ipimi kesiyorum. Şu şekilde ipimi kestim. Orayı da birleştirdim arkadaşlar.
Uzun kalan ipimi şu şekilde arkadan ilmekler alarak tığımın üstüne ipimi arada gezdireceğim. Bu işlemi bütün ipleriniz için, uzun kalan ipleriniz için uygulayabilirsiniz. Bu şekilde mesela aşağıya kadar bu ipi gezdirebilirsiniz. İçerideki ipleri kısaltırsınız. Şurada mesela bitmiş ipinde şu şekilde içinden gezdirebilirsiniz. Fazlalığını kesersiniz arkadaşlar. Bu şekilde bitirmiş olduk. İki çeşit bitirme işlemini gösterdim size. Birini iğne ile yaptık. Mor olanını, birini tığlı ile yaptık. Hangisini isterseniz onu yaparsınız. İkisi de çok şık. İkisi de çok güzel görünüyor. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenilerinizi, yorumlarınızı eksik etmediğiniz için de çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.